Erman, sen şimdi neden kurdun bu kamerayı buraya?
Evet. Kayıt için hayatım, kayıt kayıt. Mesela diyelim ki geceleri hayalet veya hortlak varsa ben bunu ne yaptım? Şarj ettim. Sabaha kadar yanacak bu. Orada kırmızı ışığı var. Kırmızıya bastığın anda sabaha kadar ne yapıyorsan burada gösteriyor. Yani herhangi bir dolap kapağının açılıp kapanması, perdelerin oynaması, kapıların birbirine çarpması falan filan olunca demek ki ne yapacağız? Bu evde hayalet olduğuna inanacağız abiyeciğim. Mecburuz yani buna. O yüzden bunları göstermek için buna ihtiyaç vardı. Kocam da bu akıllılığı yaptı ve bunun tezgahını hazırladı. <laughs> Hadi yatalım şimdi. Yalnız kayda girdiğim zaman küfürlü müfürlü şeyler falan konuşmuyor. Hadi geç sen. Geç, geç.
Erman, sen bu saçmalıklarla bizi korkutacağını mı sanıyorsun?
Efendim canım. Ha, göreceğim bakalım korkuyor musun korkmuyor musun? Sabah ola da hayır ola. <laughs>
Ay biraz vakit varsa ben yüzüme hafiften makyaj yapaydım.
Yok yok, tam net göstermiyor. Sadece geneli gösteriyor böyle. Hani her yeri gösteriyor. Yüzünü falan olmasa yakına getirmem lazım. Onları öğrendim. Geç geç. Geç geç basıyorum.
Çoraplarımla giriyorum Erman.
Şşt, şşt. Konuşma.
Bir uç sürüneydim ya ben.
Hayatım Allah rahatlık versin. Güzel rüyalar, tatlı günler olsun inşallah.
Sana da Erman, sana da. Ay dolabın kapısı oynadı. Çok korktum.
Ay öyle mi? <laughs> Ay.
Bak koltuk üzerimize üzerimize geliyor. Ay gel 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 gel. İyi geceler Erman.
Gel gel gel. Allah rahatlık versin canım. Gel öpeyim, öpeyim. Hadi iyi geceler. Bay bay.
Bay bay, hoşça kal Erman. İyi geceler.
Kapatıyorum ışıkları.
Ben de.
Karanlık oluyoruz. Şunu biraz şöyle çevireyim de dolabı da görsün.
Erman dolabı görecekseydi eğer hurcun yanına bir tane vazo çiçek falan korduk. O çok kaba görüküyor lütfen.
Ya belli. Belli olmaz. Ya bende sümüklü hastalığı var ya, rahatsızlanıyorum böyle.
Erman bana da bak biraz, ben de iyi çıkmak istiyorum.
Ah.
Ben de görüküyor muyum?
Öyle bir saç var ki Fizan'dan görünürsün. Yat yat.
Ay. Ay, günaydın.
Günaydın.
Uyuyakalmışız galiba.
Ay çok içtik de onda. Ah başım.
Ay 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 ay. Ay işe gitmem gerekiyor benim. Of of of. Ay Allah, biz niye bu kadar içtik ya? Benim başım ağrıyor. Şey... Paranormal aktivite. Paranormal aktivite. Paranormal aktivite. Paranormal aktiviteler ben unuttum ya. Ben ne diyeceğim şimdi ya? Hay Allah. Erman abi.
Ardacığım oynatalım.
Oynatıyorum babacığım.
Hiçbir şey olmuyor işte. Kuzu nerede hani, hortlak nerede?
Kalk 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 kalk. Hemen öyle gelir mi hortlak? Ne diyorsun anlamıyorum yani. Bir dur, hortlak mı? Bunun adı hortlak. Öyle gelmez. Biraz ileri sallan sen de.
Sarıyorum.
Boşa uğraşıyorsun Erman, bizi bu şekilde kandıramazsın. Canlı bağlantı görüntülerinden de görüldüğü gibi bu evde hortlak falan yok.
Dur kızım daha dur. Gece uzun. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak bekle. Hemen öyle çıkar mı hortlak?
Perde kıpırdadı. Babamın yanındaki perde kıpırdadı.
Ha, bismillahirrahmanirrahim. Aha, bir de gördüm vallahi. Arda dur bakayım. Az geri al, normal oynat bakayım.
Aman cereyan yapmıştır be. Ondan uçuşmuştur o perde.
Bence de.
Görüntüyü veriyorum.
Bu benden ya, benden. Dün öğlen postanede bulgur verdiler de ondan kaynaklandı yani. Hadi sağlık için içeride tutmamak lazım gazı ondan. Ne yapayım? Geliyor. Zorlu mu şey yapayım yani? Oynatma sen de. Oynat, oraları geç. Ukuz.
Erman ben de sabahları niye böyle hassiz uyanıyorum diyorum.
Benimki kokmaz.
Ay Erman ben çok sıkıldım artık, hiçbir şey olduğu yok. Fosur fosur uyuyoruz işte.
Allah Allah. Misina mı koptu ne ya?
Misina mı?
Misilleme diyorum. Misina demedim ben. Ne misinası? Misilleme yani. Kamera bana misilleme yapıyor. Geri alıyoruz, ileri alıyoruz. Hep aynı şey. Ben çocukluğumdan beri misillemeyi misina diyorum yani. O bakımdan söyledim onu.
Hadi anneciğim biz salona geçinelim, dizimiz başlıyor.
Hadi kızım geçinelim yürü.
Allah! Gelin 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 gelin. Bakın bakın bakın. Dolabın kapağı açıldı. Bakın bakın. Görüyor musunuz?
Babam doğru söylüyor, ben de gördüm.
Ha, ha. Dikkatli bakın. Dikkatli bakın. Kapağı açıldı. Bakın. Bakın. Hiç öyle şey de yapmadım. Hani bak pırt sesi de gelmiyor. Görün. Kendi kendine ha. Kendi kendine bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Abiye ne oluyor kızım?
Anneciğim ben de anlamıyorum.